Mutlaka hacamat olsunlar. Bedendeki toksinler atmalar fayda sağlıyor.
Kalp krizine de hacamat faydalı mı?
Faydası ama hani şöyle bir algı var. Bu iğnelere hacamat temizliyor diyor. Maalesef böyle bir şey söz konusu değil. Burada bir kere mutabık olalım. Birisi bedenin en altında, birisi sıvıları, birisi bedenin en üstünde.
Sıvıları yani.
Arada çok büyük fark var.
Aa, herkes öyle diyor ama.
Haydi, mümkün değil hocam. Mümkün değil. Yani milyonlarca hacamat yapsınlar. Oradaki sıvılardan bir tane numune bulamazlar. Çok nadir eser miktarda bulurlar.
Şu an bir ezberi bozdun. Yani herkesin sevindiği nokta şuydu. Tamam ben bu sıvılardan oldum ama hacamat yaptırınca ben bu vücudumu temizliyormuşum.
Hocam bakın sen buradan sıvı oldun. Ama sen geldin sıvı olduğun dakika buraya bir hacamat yapmadığın için bu zaten kanına karıştı. Şimdi sen bütün bedenin her noktasına aynı anda hacamat yapamazsın. Mümkün değil bu. Sen sadece bedenindeki çöpü temizleyeceksin. Evini temiz tutacaksın, bedenimizi. Bedenimizin ihtiyacı olanları iyi sentezleyeceğiz, iyi algılayacağız ve burada bizim kimyasal fayans temizleyici kullanmayacağız. Doğal fayans temizleyici kullanacağız. Kimyasal çamaşır makinesi deterjanı kullanmayacağız. Ne yapacağız? Karbonatla sirkeyle yıkayacağız çamaşırımızı veya makinemizi bununla temizleyeceğiz. Çünkü çok güzel bir temizleyicidir bu arada karbonatla sirke. Ya biz bunları yapacağız.